Güvercin Ankara kanalından hepinize merhabalar dostlar. Bir tane yabani yakaladım. Ayağına kendi markamı taktım. Şimdi salacağım. Çok çırpınıyor. Bakın alıştırdık da. <laughs> Bak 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 hareketlere bak. Karnını doyuracağım. Belki alışır. Buraya gelir. Sürekli. Bakın buğday da yiyor. Bir tane yabanimiz oldu. <laughs> Ha, buğday da topluyor. Buğday getirelim biraz. Yabaniden normalde hastalık bulaşır dostlar. Şey yapmıyorum, getirmiyorum da. Ama bu yavru biraz hoşuma gitti. İyilik için, iyilik adına besleyeceğim. Ve yakalayan arkadaşlara da, yakalayabilen olursa, aman <laughs> çok pratik görüyorsunuz. Ona özel yem bırakabiliriz şuraya mesela. Gel. Şuraya biraz yem bırakalım. Belki gelir diyecektim. Oh, o burada. Daha yeni taze yavru arkadaşlar. Şöyle. Biraz yem yesin. Hayata tutunma yemini verdik. Bu daha yem bulamaz dostlar. Yem görmemiş hiç. Yani hayatta kalması için ona bir umut ışığı olduk biz. Bu arada kuşlarımız aşırı derecede toprak yiyorlar. Çok felaket bir toprak merakları var. Anlatamam sizlere. Şuraya yem dökelim. Kuşlar gelsin yesin. Birazcık da dibinde orada var. Al biraz da sen ye. Derken artık gitti. Bir daha gelmez dostlar. Şuraya direğe kondu. Yani dünya adına arada böyle güzellikler sizler de yapabilirsiniz. <laughs> Tıpkı benim gibi. Şimdi elimi değdim. Buraya dışkı bırakmadı. Umarım hayatta kalır ve yavrular ve çoğalır. Doğaya biraz yardım ettik. İnşallah atmaca alır. <laughs> Benim kuşlarımı alana kadar <laughs> onu alsın diyormuşum. Şurada bir tane yavrumuz var dostlar. Şu şekilde. Bu yavrunun cinsiyetini daha hala belli edemedik. Bu videoyu bu arada pazar günü çekiyorum. Salı günü yükleyeceğim. Pazartesi günü atacağım videoyu da cumartesi günü çekmiştim. Arada öyle farklar var. Bunlar bir tane yumurta bırakmış. Bakın burada bir tane yavrumuz var. Kuşlara elimi değmek istemiyorum. Yabaniye değdim diye. Şimdi birazdan zaten videoyu kapattıktan sonra ellerimi yıkayacağım. Burada iki tane, şurada iki tane yumurtamız var. Görüldüğü üzere. Bu şekilde devam ediyor. Burada yine Rostov'umuz var. Rostov'umuza hala eş bulamadık. Elinde Rostov besleyen varsa bana Instagram'dan ulaşsın. Videonun başından Instagram adresimi veriyorum dostlar. Buraya baktık. Şu aşağıdaki o kim lan? Birisi Allah diye bağırdı.
Allah Allah. Birisi şurada Allah diye bağırdı gitti. Şurada yavrular mı olacak? Önce ama kuşlara biraz yem koyalım. Gidelim. Şimdi alayım. Yesinler. Bunlar da sıkıntı dostlar. Eğer şey yapmazsak. Ne oldu? Bu üçüncü olacak galiba. Şöyle şunu da versek yeter diye düşünüyorum. Burayı da yesinler. Sonra yumurtaya süreriz dostlar. Maşallah maşallah. Zaten karnı doyan geliyor bakın şu anda yumurtaya. Peşimden geliyor, gel. Gel hadi gel. Gel bak yumurtanı açıyorum ben senin. Burada yok. Daha yumurtalarda bir şey yok. Şurada bir iki tane daha vardı. Ona bakalım. Hoppa. Bakayım bunlar da daha çıkmamış. Çatlatmış ama. Evet şu anda vuruyor dostlar. Diğerine bakayım. Diğeri de çatlatmış. Yarına kadar çıkmazsa ben çıkartacağım dostlar. İnşallah çıkar. Bakın hepsi geliyor tek tek yumurtalarına yatıyorlar. Direkt yumurtasına yattı. Su bile içmedi. Kuşlar yemden sonra. Mesela bu da direkt çıkacak yumurtasına şimdi. Şurada üst katta 12'si şurası. Bakın nasıl gidiyor yumurtasına. Hop. Hadi. Hoppa, o da geçti yumurtalara. Bu da geçecek şimdi. Arap da yumurtasına gidiyor. Hop, o da geçti yumurtalara yattı. Sistem gayet güzel işliyor arkadaşlar. Benim sistemim bu şekilde. Dişileri alıştırdım ben. Yem yedikten sonra abi. Bakın yabanimiz de geri gelmiş. Yem yemek için. Bu da artık buranın müdavimi olur. Benimle birlikte büyür. Hadi git artık git. Yeter çok. Hastalık getirirsin sen. Yeter git. Şşt. Başıma bela olacaksın belli. Yakalayıp bakıcı yapacağım ben de seni. Üretimhaneye götüreceğim. Aman aman. Aman <laughs> oraya pencereye kondu. Neyse dostlar işte dediğim gibi bu şekilde ilerliyoruz. O da başıma bela olursa şey yaparım ya, götürürüm üretimhanenin oradan bırakırım. Kutuya koyarım, oraya götürürüm. Oradan salarım. Kuşlar bu şekilde yayılıyorlar güzel bir şekilde. Sistemlerimiz ilerliyor. Üretimhanenin videosu da gelecek. Çarşamba günü de oraya onu atarız. Bu videoyu zaten salı günü izlemiş olacaksınız. Başımın belası ya. Ayağından markaya bakın dostlar. Nasıl duruyor bak. Markaya alışamadı da arada bir ayağını çekiyor. Şşt. Git haydi git. Git oğlum, kediler yer seni burada.
Susamış ama dostlar. Arsada su var. Arsaya alışır yakında, buraya gelmez. Sırf arsada çocuklar görsün mutlu olsun diye taktım ayağına. Takılsın işte. Neyse dostlar. Bu videonun devamını da hatta belki üretimhanede de çekebilirim. Şu anda Araplarımda şunların ikisinin yumurtası çıkacak. Beyazın eşinin bir tane yumurtası çıkacak sanırım. Onlardan. Araplar bir tane daha yumurtlamış. Şu eşi nerede? Eşi de şurada açık olan. Şunlar zaten, şunun eşi yumurtada yatıyor içeride. Şunların yavrusu çıktı. Buradaki damızlıklar bu şekilde. Bu arada sizlere şunu da söyleyeyim. Bu şey de paslı ha. Yabani de paslı. Hadi Şükrü. Hadi oğlum. Kaybol. Şakir diyelim buna, Şakir. <laughs> Yabaninin ayağına marka taktık Şakir. Oynar belki. Ayağında bizim markamız var ya. Bak gene geldi. La git oğlum git, Allah seni. Ben bunları zaten biliyorum dostlar. Böyle bunun yapışkan olacağını bildiğim için <clears throat> şey yapmak istemedim de. Hani şuradaki yemi temizlesinler. Ama bunlar da mesela yumurtaya gidiyor. Şunları yumurtaya koyalım. Geç abi, geç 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 geç. Kim geliyor? Arap geliyor. Şu yukarıya çıkacak. Bakın kuşlar öyle bir akıllı ki dostlar. Bunları ben yukarıya koyduğum için hemen hemen buraya kadar gelince kendilerini bilerek yakalattırıyorlar. Bir de eğittim mesela, bu buradan oraya atlayabiliyor. Hadi aslan. Dur elimizle itelim. Gördünüz mü? Buna o eğitimi verdik yani. Elimle uğraşmayayım diye. Bazen ben hiç şey yapmıyorum. Kendisi geliyor buradan konuyor. Buradan yürüyerek gidiyor. Oradan giriyor içeri. O onu ayarlıyor. Evet, anlaşılan bu yabaniye fazla yüz verdik. O yüzden astarını istiyor arkadaşlar. Halbuki ona şuraya yem koydum. Yan tarafa. Gidip orada onu yese. Buğday tatlı geldi. O buradaki buğday yer gider arkadaşlar. Şuradaki buğday var ya. Onu yer. Buraya da bir sıçar. Gider. Ama biliyorsunuz ki biz hastalıktan korkmuyoruz. Hastalık bizden korkuyor. Bu işin illaki yani hastalık illaki bulaşacak, başınıza gelecek. Bunun en güzel yanı kuşlarınız bağışıklık sistemi düzgün olursa iyi olur. Bu kuşun da herhangi bir sağlık sıkıntısı yok. Ama yani dışarıdaki bakterileri de getirmesini istemem. Dış parazitlerini de yaptım kuşlarımı. Fazla dadandırmıyoruz. Orada yatıp uyuyormuş bir de. Ağaca kondu. Aha. Arkadaşlar ağaca konan kuş bulduk. Parayı bulduk desenize. <laughs> Şurada. Ne kadar güzel. Ağaca konan kuşu buldum mu parayı buluyorsunuz arkadaşlar. Ağaca konan, çatıya konan. Bunlar hazır oluyor.
Geliyor bak, ağaçtan geldi. Bakalım Şakir'i ilerleyen zamanlarda görebileceğiz mi arkadaşlar? Onun ayağına marka takmamın sebebi o. Marka da zaten 2 lira mı 3 lira mı öyle bir şey. Bir daha yaptırırız, önemli değil. Ben sadece buraya gelen güvercinlerin sonradan tekrar geleceğini görmek istiyorum. Hani yavrulukta buraya uğradı. İlerleyen zamanlarda buraya uğrayacak mı acaba diye. Hani bunu test amaçlı taktım. Bakalım belki bir 15-20 gün sonra tekrar görürüz başına bir iş gelmezse. Amacım oydu yani. Farklı bir amacım yok. Sadece tekrar buraya gelecek mi gelmeyecek mi? Bunu anlamak için ayağına bir adet marka taktım. Bakalım. Belli olur yakında. Zaten birisi yakalarsa beni arar. <laughs> Kardeşim kuşunu yakaladım diye. <laughs> Benim kuş kaybım yok ki. Benim mesela bazı illere gönderdiğim kuşlar için arıyorlar. Sattığım adam beni aramıyor. Demiyor yani kuşum kayboldu diye. Ben de kimin kuşu bilmiyorum. Ben de söylemiyorum abi senin olsun kuş diyorum, yakaladıysan diyorum. Benim kuş kaybım yok diyorum. Ayağında benim markam olabilir ama sahiplendirmişimdir. Bakın alıştı dostlar. Ben bunu koysam benim kuşlarla yaşar ha. Bak bak. Onlarla birlikte sürü psikolojisi hareket ediyor. Bir bakayım süreyim bir içeri. Girecek mi? Vallahi giriyor la. Bakalım içeriye kadar girecek mi? Girmedi. Girmesin de zaten. Şimdi şunları koyalım yerlerine. Şakir de gider kuş kalmayınca yerde. Tamam, merkez yedi. Şu anda iki tanesini yerine koyacağız. Kapıyı kapatalım. 4 tane yukarıya, 5 tane yukarıya çıkacak. Bir tane içeriye girecek kuş var burada. O da şu düz Arap. Gel. Kaç takım kuş oldu la bende? Aslında arkadaşlar şurada 1, 2, 3. Buralara hep takım takım yap da şurayı bir sürü yavruluk yapabilirim ha. Burayı komple uçum kümesi mi yapsam? Şurayı. Burası 1.80. Şuradan şuraya kadar. Burayı komple uçum kümesi yapsam nasıl olur? Değiştirsem mi ki acaba? Beyazlar var bir çift. Arap'la o var ikinci çift. Araplar var 3 çift. 3 çift kuşumuz var burada. Değil mi? Aynen 3 tane salma lazım. Ya da bunların üretimhaneye götürüp de burayı komple şeye de çevirebilirim. Uçum kuşlarına bakalım, nasip kısmet. Hayırlısı diyelim. Maşallah. Erkeğimiz de bayağı kızgın. Yumurtalar dolmuştur inşallah. Neyse dostlar, videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videomuzda da yabaninin ayağına marka taktık. İnşallah hayırlısı olur.